Bu tabii geçmişten gelen bir hadise. Bu bizim ilk katılışımız değil.
Evet.
Geçen sene de biz katılmıştık. Çalışanlarımıza yaptığımız sağlık taraması projesiyle katılmıştık aynı platforma. Sürdürülebilirlik tabii bizim son 6 senedir hayatımızda olan bir konu. Çalışanlarımızın temsilcilik sistemi, diyalog projesiyle başlayan süreç bu aşamaya kadar geldi. Gelecek senelerde de enerji kullanımı, temiz enerji yöntemleriyle imalat gibi başka projelerimiz de var. O da devam edecek. Geçen sene finalde elenmiştik. Bu sefer ödül aldık. Çok mutluyuz. Bizler açısından da çok büyük gurur. Sürdürülebilirlik tabii hayatımızın en önemli parçalarından biri haline geldi. Sanıyorum daha çok firma gelecek dönemlerde daha çok ilgi gösterecektir. Umarım bunda öncülük oldu. Öncülük bizde başladı. Daha çok insanlara, daha çok firmalara yayılmasını ümit ediyorum efendim.
Peki efendim kaç eser vardı siz bu projeyle kazandınız?
Biz KOBİ'den, KOBİ grubu olarak katıldık ve KOBİ şöyle söyleyeyim, Yavuz Çelik Şirketler grubunun konfeksiyon bölümü EKPEN. Onların hazırladığı bir proje bu. Ve biz KOBİ dalında katılmıştık. KOBİ'den olduğumuz için biz açıkçası totalde katılan 100 firma arasında 6 tane KOBİ var. Geri kalan herkes multi international şirketler. Mercedes, Shell gibi şirketler vardı. Ferrero vardı. Biz geçen sene işte bunlar finale kalmış ama KOBİ'de kaldığımız için KOBİ grubunda tek biz vardık bu projeyle. Biz bu projeyi İLO ile beraber kararlaştırdık. İLO bize Denizli'de bulunan Afgan ve İran mültecilerin çalışma hayatına katılmasıyla ilgili destek verebileceğini söyledi. Bizlere öncelikle know-how desteği verdiler. Ardından bizlere makine desteği ve ilk çalışma izinlerinin alınmasıyla ilgili destek verdiler. Bu projede eğitimi Milli Eğitim Müdürlüğü'nden geldiler. Onlar eğitmen olarak verdiler. Buradaki önemli olan konu şuydu, Suriyeli değildi. Suriyeliler çünkü devletin özel bir desteği vardı. İran ve Afgan mültecileri değerlendirebiliyorduk projede. Bir de önemli olan kadın olmaları ve daha önceden tekstil sektörüyle ilgili herhangi bir tecrübelerinin olmaması gerekiyordu. Kendi iç bünyemizde yetiştirdiğimiz bu makinacıları değerlendirdik. Çalışma izinlerinin ilk dönem için İLO aldı. Bu dönemdekilerden itibaren artık kendimiz alıyoruz. Ayrıca bizim alt taşeronlarımız var Denizli'de bize çalışan fason atölyeler. Onlar da bu arkadaşlardan değerlendiriyorlar şu an. En azından mülteci misafirlerimizin diyeyim çalışma hayatına dahil edilmesi için yapmış olduğumuz bir projeydi. İLO ve İl Eğitim Müdürlüğü ve biz üçümüz ortak olarak yaptık bunu.
Evet. Peki efendim bu tür yarışmalara, bu yarışma dahil katılmaya devam edecek misiniz?
İnşallah niyetimiz var. Ekip çalışıyor. Benim çok genç bir çalışan kadrom var. Ve gençliğin verdiği dinamizmle olabildiğince her şekilde bizi yarışmalara sokup böyle projelerle bizi onurlandırıyorlar. EKPEN'in tabii adını 22 yıllık bir firmayız biz. Geçmişimiz var ama son 5-6 senede çok önemli noktalara getiren ekibimin çalışkanlığı, azmi. Büyümemizde sanıyorum onların bu dinamizmine borçluyuz. İnşallah gelecek dönemlerde de bu tip yarışmalara katılacağız.